İyiyim Ececiğim, sen nasılsın? Ben de ne yapayım işte, veterinerin açılmasına birkaç gün kaldı biliyorsun. Onun son hazırlıklarını yapıyorum. Çok işim var. Anladım, sinemaya gidiyorsunuz. Ay evet, o filme gitmeyi ben de çok istiyordum ama dediğim gibi ablam ya çok işim var. Bu işleri bırakıp hayatta sinemaya gelemem. Sonra gideriz birlikte. Peki ablacığım, sana iyi, iyi eğlenceler. Hadi bay bay, öptüm. Gel. Aa, hoş geldin Cenk.
Merhaba, hoş bulduk. Nasıl gidiyor bakalım işler, hallettin mi işleri? Yardım edebileceğim bir şey var mı?
Ay aslında çok iyi olur ya.
Tamam, ben de yardım ederim o zaman. Ama eğer istersen önce bir gel, bir yemek yiyelim, bir yemeğe çıkalım. Karnım çok acıktı ya, mutlaka senin de acıkmıştır bu saatte. Hadi gel.
Ay olur, ben de çok acıkmıştım. Hadi madem çıkalım. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi vallahi, ne yapayım? Ay yol da ne uzunmuş ya, çok acıktım.
Aynen, ben de çok acıktım. Bir an önce gidip yemek yemek istiyorum.
Şimdi varırız. Bak Melis, burası dünyanın en güzel hamburgerini yapıyor. O kadar güzel oluyor ki bak parmaklarını yiyeceksin eminim.
Ya öyle mi? İlk defa geliyorum buraya. Madem en güzel hamburgeri yapıyormuş, oyalanmadan tadına bakalım bakalım.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Sana da. Ay Cenk, iyi ki buraya gelmişiz. Cidden dediğin kadar varmış. Hayatımda yediğim en güzel hamburgeri yedim. Çok lezzetliydi. Ve ne kadar da doyurucuydu. Ben normalde bir hamburgerle doymam.
Dedim sana değil mi? Boşuna gelmedik buraya.
Ay evet, bir daha hamburger yemeye hep buraya geleceğim. Çok iyi oldu öğrendiğim.
Pardon, biz birer bardak daha limonata alabilir miyiz?
Limonata siz mi istemişsiniz?
Evet.
Tamam. Teşekkür ederim. Rica ederim. Çok da güzelmiş.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı? Yok, teşekkürler.
Teşekkürler.
Cenk, bu arada işler nasıl gidiyor?
Nasıl gitsin işte ya, her zamanki gibi davalarla uğraşıyorum. Bir ara bir Amerika'da bir işim var. Oraya gitmem lazım bir ara.
Amerika'ya mı? Ne zaman gideceksin?
Daha belli değil.
Tekrar oraya yerleşmeyeceksin değil mi?
Yani aslında yerleşebilirim de hiç belli olmaz.
Ya.
Tamamdır, biletlerimizi de aldık. Seansa kaç dakika var? 15 dakika sonra başlıyor film. O zaman gel hemen şuradan mısırlarımızı alalım. Tamam. Aa Ece bak, buradan fiyat listesi gözüküyor. İnanmıyorum, bir mısır 25 lira. Yok canım, yanlış görmüşsündür. 25 liraya mısır mı olur? Allah Allah. Bakayım ben bir. Bak. Hii, gerçekten bir mısır 25 lira. Bir de yanına içecek. Kişi başı 30 lirayı bulur. Yani iki kişi bir mısıra içeceğe 60 lira ödeyemeyiz. Oha. Neyse o zaman mısır da yemeyi verelim. Ay olur mu canım? Ben sinemayı mısır yemeden izleyemem. Hiç mısır yemeden sinema mı izlenir? Olmaz. Mısır yemek istiyorsan o zaman ver 60 lirayı ye. Aa aklıma ne geldi bak. İleride market var ya. Marketten alalım mısırları. Orada 1 lira 2 lira falandır mısırlar. Ay iyi de içeri mısır sokmak yasak değil mi dışarıdan? Bak orada ne yazıyor? Dışarıdan yiyecek ve içecek getirilmemesi rica olunur diyor. Ay aman canım, ne olacak bir kereden? Çantan var mı? Evet var. Tamam o zaman yürü markete gidiyoruz. Marketten mısır alalım. Market ne taraftaydı? Düz yürü. Acaba mısırlar nerede olabilir? Heh, Lara gel, buldum. Acaba hangisini alsak? Heh, iyi çabuk bulmuşsun. Hangisini alalım? Bilmiyorum ki, ben de ona bakıyorum. Aa işte şuradan iki tane rastgele. Ne kadarmış baksana fiyatına. 3 liraymış. Tamam iyi al. Borcum ne kadar? 44 lira 95 kuruş. Aa nasıl olur? Ama etikette 42 lira 25 kuruş yazıyordu. Nasıl iş bu? Ay Lara kaç dakika kaldı seansa? Geç kalacağız. Ay, 10 dakika var. Ay sıra bize gelse de gitsek artık, sıkıldım ya. Evet ne yapalım, beklemek zorundayız Ece. Belki yanlış etikete bakmışsınızdır hanımefendi. O ürünün fiyatı 44 lira 95 kuruştu. Burada da böyle çıkıyor. Aa olamaz. Ben şimdi size mi inanayım, gözüme mi inanayım? Orada 42 lira 25 kuruş yazıyordu. Of of. İyi madem. 45 lira olsun hadi. Tamam hanımefendi. Poşet ister misiniz? Herhalde. Neyle götüreceğim başka? O zaman poşet için 25 kuruş daha alayım. Aa nasıl yani? Hem 42 lira 25 kuruşluk şeye 44 lira 95 kuruş ödüyorum. Üstüne üstlük bir de 25 kuruş poşet parası mı vereceğim? Hayatta vermem. Poşet istemiyorsunuz yani değil mi? Ne yani? Elimde mi götüreyim ben şimdi bunu?
Ay Lara ne poşetmiş. Yanında fazla poşet varsa verelim de gitsin şu kadın artık. İçime sıkıntı bastı. Geç kalacağız. Kaç dakika kaldı? 5 dakika kaldı ama yanımda maalesef fazla poşet yok. Ay hanımefendi bakar mısınız? Olmadı biz bayanın poşet parasını 25 kuruş verelim. Geç kalacağız da acelemiz var. Buyurun siz poşeti verin bayana da işi görülsün. Aa ne münasebet. Ben dilenci miyim senden poşet parası alacağım? Aman! İstemiyorum poşetiniz de deterjanınız da kalsın. Şimdi verin paramı geri. İstemiyorum deterjan meterjan almayacağım. Ay pardon başka kasa yok mu acaba? Sinema seansımız kaçıyor da bizim gitmemiz lazım. Tamam hanımefendi siz 2 numaralı kasaya gidin. Arkadaş yönlendirecek sizi şimdi oradan. Tamam hanımefendi şimdi sizin iade işleminizi yapalım. Ay teşekkürler sonunda. Gel Lara gidelim. Kaç numaralı salondu? Sanırım 5'ti. Heh bak şurada hadi gidelim. Ay, bir an önce gitmek istiyorum. Umarım kaçırmamışızdır. Evet. Ay hadi hadi hızlı bir an önce çıkalım. Evet evet bu salon bizimki. Gel hemen yerimizi bulalım. İn aşağıya. Anne film ne zaman başlayacak? 5 dakika içinde başlar kızım merak etme sen. Heh, sonunda yerimizi bulduk bak şu en ön. Hadi çıkarsana mısırları. Şşt sessiz ol. Işıklar kapansın öyle çıkartırız. Şimdi çıkartırsak herkes bize bakar. İyi o zaman biraz daha bekleyelim. Heh ışıklar kapandı demek ki şimdi film başlayacak. Hadi çıkar mısırları. Yavaş çok ses yapıyorsun. Ne yapayım başka türlü alamam. Anne göremiyorum. Neden göremiyorsun oğlum ne oldu? Öndeki ablanın saçları çok kabarık. Onun yüzünden hiçbir şey gözükmüyor. Pardon hanımefendi bakar mısınız? Buyurun bize mi dediniz? Oğlum saçlarınızdan dolayı ekranı göremiyor. Yok artık hanımefendi yani ne yapayım kestireyim mi saçlarımı? Ay ne bileyim bir tokayla mokayla tutturun bir söndürün o kabarık saçlarınızı yani. Haklı çocuk. Ay bütün sorunlar da bizi buluyor. Neyse boş ver dön önüne sen. Hay Allah'ım ya. Ne insanlar var. Neyse hadi hadi filmi kaçıracağız. Başlayalım yemeğe artık başlar şimdi. Ay bana da versene. Mısır çok güzelmiş. Ay ver biraz daha ben de sevdim.
Aa hanımefendi yeter ama. Bütün film boyunca sizin mısır yeme seslerinizi mi dinleyeceğiz? Hanımefendi yani burası sinema, tabii ki mısır yiyeceğiz. Tamam o zaman yani yiyecekseniz buranın kafesinden alsaydınız. Onlar karton kutularda verdikleri için ses çıkmıyor. Ambalaj seslerinden filmi duyamıyoruz yani. Ay Lara bak o doğru. O benim hiç aklıma gelmemişti. Bilseydim buradan alırdık. Doğru. Burada insanları rahatsız etmesin diye karton kutularda veriyorlar mısırları. O yüzden dışarıdan bir şeyler getirmek yasak ya. Tamam o zaman ne yapalım, şimdilik yemeyelim daha fazla. Çıkınca yeriz artık kalanları. Bir dahakine daha çok parayla gelelim de madem buradan alırız mecbur.